Çünkü çalışmak zorunda kalıyor. Ev yok, araba yok ve bu adamlar bir şeylere sahip olamıyor. Sürekli kira vermek zorundalar. Maaşları zaten kiraya giriyor. Hem bir şeyle zaten kazanamıyorlar. Genelde de işte Kürt kesimden de işte Japonya'ya göç oluyor. Nagoya'ya gidiyorlar bunlar. Mesela Nagoya bildiğiniz Türk dolu. Nagoya, Türkiye'nin Nagoya'ya gidiyorlar. Aslında Nagoya'ya gidenlerde de genelde sadece Kürtler değil, Lazlar da gidiyor mesela. Çerkezler de gidiyor, Lazlar da gidiyor. Laz Ordu'nun Fatsa'sından daha çok gidiyor. Mesela Fatsalı Hayri var. Onun hikayesini anlatmış mıydım size ben ya? Fatsalı Hayri aslında, onun hikayesine değinelim ama onu unutmayalım aslında. Şimdi Fatsalı Hayri, Fatsa'dan gitmiş Japonya'ya bu adam. Bir tane gece kulübünde karıyla tanışıyor. Pavyonda sanırım, Shinjuku'da sanırım. Ben de Shinjuku'ya gitmek istiyorum da bakalım gelecek yıl Shinjuku'ya gideceğiz. Yavaş yavaş altınları biriktiriyorum. Ben de efendime söyleyeyim, Fatsalı Hayri gibi buradan Türkiye'den Japonya'ya işçi götüreceğim. Pavyonda karılarla yatmak için. Yani pavyonda karılarla beraber olmak için. Lan o kadar da şeye girmeyelim. Pavyonda karılarla beraber olmak için ben de pavyona gideceğim orada. Pavyonlar daha iyi. Orasında kadınlar çok güzel bir de. Şimdi oraya gideceğiz ya. Orada efendime söyleyeyim pavyonda da aynı şekilde karıyla tanışıyor bu. Buradan da işçi götürüyor mesela. Buradan da mesela köylerini götürüyor ve her getirdiği köye de para alıyor. Bizim şu anda mesela <laughs> şeyler, insan ticareti var. Aslında John Locke insan ticareti yapıyordu da şu an bile insan ticareti var. Nasıl? Efendime söyleyeyim danışman firmaları. Bakın size Japonya'da okutabiliriz. Aslında bunlar insan ticareti yapıyorlar. Siz unutuyorsunuz. Devlet destekli insan ticareti. <laughs> Sadece adı değişti. Bakın insan ticareti yapınca kötü oldun. Danışman firma oldun. Göç firması oldun. Resmi legalize oldun. Legalize göç. Legalize insan ticareti. Ötekisi illegal. Çünkü devlete para vermiyorsun orada. Devlete para veriyorsan legalsin. Yaptığın iş önemli değil. Amfetamin lazım sana. <laughs> I was thinking like that. <laughs> Anladın sen. Neyse dedim ki bu iş böyle geçiyordu. O yüzden de genel olarak bunların da çok fazla sınıfsal geçişleri mümkün olmadı. Çünkü adamlar kira vermekten sınıfsal geçiş yapamıyordu. İş zaten bulamıyor. Adam otoparka gidiyor, efendim bir yere gidiyor. Devlet okulunda okuması gerekiyor. KPSS falan o zamanlarda çok fazla bir şey var. Efendime söyleyeyim başka bir şeye gelse tanıdıkla bir iş bulmaya çalışıyor. Zaten asgari ücret bir iş buluyor. Bulduğu işte çünkü adamın zaten çok fazla bir eğitim yok. Yabancı dili geçtim. Hani bulduğu alanda efendime söyleyeyim sen mikrobiyolog musun? Mikrobiyoloji falan filan bunlar genelde okulda okumamış oluyor. Genelde köyden kente geçenler çoğu kesim. Burada iş bulmasını, şehirde iş bulmasını zorlaştırıyor ya da genelde fabrikalarda falan çalışıyorlar. Çünkü köyde her zaman para gelmiyor. Fabrikalarda falan çalışmaya başlıyorlar. İşte bu da genelde kültürler bir şekilde kültürlerin kapışmasını beraberinde de getiriyor. Tabii ki de buradaki tüketim çılgınlığı köyden kente, hadi bakayım dağdan indim şehre. Dağdan inmiş bağdakini kovuyor. İşte genel olarak bu terimlerde genelde hep buradan geliyor. Dağdan inmiş bağdakini kovuyor. Köylü köylünün köyüne muhtaçtır. Bunu ben uydurdum. Bunun gibi terimler çok fazla hödük, köylü, hırzo, kurza unuşuyor.